İyi günler dostlar. Bir önceki videoda teknik aksaklıktan dolayı karşı tarafın, arkadaşın sesi duyulmamış ne anlattıkları. Ben size sadece kısa bir özet geçeyim. Arkadaşım 1,5 ay önce bu Bitcoin oyunları tarzında bir oyuna giriyor. Bu zaten yazın, yani yazdan beri bu oyunları araştırıyordu. Bu işlerle ilgiliydi zaten. 20 TL bir yatırım yapıyor. Yani oyuna giriş için 20 TL yatırması lazım. Ki ama şu şekilde, o da cüzdan hesabı oluşturmak için, hani o 20 TL'yi oyuna ödemiyorsun. O 20 TL senin hesabında tekrar çekebiliyorsun. Cüzdan hesabı oluşturmak için giriyor oyuna. Oyun Farmville tarzında. Sizin tarlanız var. Siz tarlanıza mahsul ekiyorsunuz. Belli bir zaman sonra mesela mahsul çıkıyor. Ama bunlar kısa bir süre. Hani kimi 10 saat, kimi 2 saat, kimi 1 saat bu şekilde ve onların oyun içinde değerler oluyor. Yani arkadaşım 20 TL'yi 45 güne yakın bir sürede 2000 TL çekmiş. Şu anda da satmıyor. Bitcoin bayağı bir <laughs> düştüğü için bekletiyor. Hani içeride de ben hesapladık. 1000 liraya yakın şu an mahsulü var. Her günde tabii bu artıyor. Hani şu an ona oyun günlük 2,5 dolar falan bırakıyor. 70 TL'ye yakın para bırakıyor. Hani o bana bir 2,5 dolar 4 dolar arası bir şey söylemişti. Çünkü ekebildiği şeyler farklı mesela. Her mahsulün farklı değerleri var ya. Mesela uyumaya yakın diyelim ki 8 saat 9 saat uyuyacağı için, hani bilgisayar olmayacağı için hani ona göre mahsul ekiyor. Bilgisayar başındayken daha kısa süreli mahsuller ekiyor. İşte günlük yoğunluğuna göre değişiyor bu kazancı. Hani girip onları toplamanız lazım, yeniden ekmeniz lazım. Sadece böyle basit şeyler. Oyun şu anda 100.000 kotasını açtığı için arkadaşlar oyun açıldı, çok tutuldu. Oyunda 100.000 kotası vardı, 100.000 üye kotası vardı. Bu kısa sürede dolduğu için şu an oyun güncelleme yapıyor. Bugün hani şu bir haftada falan filan güncellemeler tamamlanıyor arkadaşlar. 50.000 kota gelecek. Yani yeni üye alabilecek 50.000 adet. Bu olduğu zaman ben zaten sizinle paylaşacağım videoyu. Nasıl girileceğini. Şu an oyuna ben de girmedim. Arkadaşım bana bunları söyledi. İçin hani birlikte bir giriş yapacağız. Ki zaten şu anda giriş daha da ucuzladı. Matic oyunu para bir Matic arkadaşlar. Matic'in değeri düştüğü için, ben bu düştü kelimesini niye söylemiyorum anlamadım. Düştüğü için <laughs> değeri azaldığı için Daha az bir yatırımla girebilirsiniz. Tabii onu nasıl ayarlıyorlar onu da bilmiyorum. Hep birlikte gireceğiz ve bu şekilde para kazanacağız. Ben size hani sıfır bir risk olmadan işte net bir gelir, pasif gelir kazanmanızı sağlayacağım. Başka projelerde kovalıyoruz. Mesela Aligarchi'de bir oyun vardı. 2 gün önce bir saat içinde arkadaşlar kaç? 80 TL'ye yakın para kazandık. Bir saat içinde. Oyun oynayarak sadece. Oyunda şu an güncelleme var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bitcoin değeri düştü, azaldığı için şu anda tam yeni güncellemeler yapılıyor. Yeni değerler yapılıyor. O da kaçındaydı? 24'ünden sonra düzenli olarak işte 24 saat boyunca açık kalacak. 24'ünden sonra arkadaşlar. Ona da size neler yapabileceğinizi, nasıl girebileceğinizi, onun da girişi arkadaşlar, giriş ücreti 0.40 centti. O da kaça tekabül ediyor? 15 desek 7,5 yapar. 6 liraya falan denk geliyor arkadaşlar. 6 lira gibi giriş yapıyorsunuz. O şekilde oynuyorsunuz. Tabii hepsi çekim kanıtlı. Arkadaşım hani bir önceki videoda arkadaşım söylemişti de şu an kızın yanında manitası geldi. Ondan dolayı ekran görüntüsü falan atamıyor. İşi vardır şu an. O farklı bir şehirde üniversite okuyor şu anda. Okuduğu için arkadaşlar hani pasif gelir oluşturmaya çalışıyor şu anda. Bu da gayet mantıklı, iyi bir şey. Kendisi bilgisayar programcılığı okuyor. Diğer arkadaşım Instagram'dan gelir kazanıyor. O da aylık 3,5-4 arası demişti. Onunla da röportaj tarzında bir şey yapacağız, sohbet edeceğiz. Ama benim şu ses sorununu çözmem lazım. Ona da neler yaptığını, nasıl başardığını konuşacağız. Şimdi bu konuya tekrar dönersek, oyun oynayarak para kazanma konusunda. Mesela ben daha önceki videomda size arkadaşlar TrexAll diye bir site söylemiştim. Onda da arkadaşlar 18 kişi geldi benim linkimle üye olarak. O da bana günlük gelir bırakıyor. Tabii daha fazla olursa daha fazla kişi gelecek. Aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz dostlar. Daha yüksek kazançlara daha yüksek yatırım yaparak, daha yüksek abone gelerek yapacağız. Onun hakkında da bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Kazanmak istiyorsanız bizi takip edin. Oyunda güncelleme gelecek ve hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz.